Merhaba, bu videomuzda elektronikçilerin kullandığı hem ısı tabancası hem de lehim ve havya makinesini de kullanabildiğimiz bir standtan bahsedeceğim. Onun paket açılımını yapacağız. Hepsiburada nokta com'dan sipariş verildi. Ürün de iki gün içerisinde elimize ulaştı. Şimdi bu ürünün paketini bir açalım. Oldukça güzel bir ürün. Fiyat performans ürünleri diyebilirim. Hem elektronikçilerin hem telefoncuların hem de hobi elektronikle uğraşan arkadaşların gerçekten işine yarayacak bir ürün. Hatta dijital mikroskoplar var. Onları da bağlayabildiğimiz bir stand diyebiliriz. Telefon tamiri de yapabiliyorsunuz. Tablası falan oldukça iyi. Hemen çok fazla vakit kaybetmeden önce paketinden çıkartalım. Demonte halinde geliyor. Siz montajını siz yapıyorsunuz. Hadi gelin paketinden çıkartalım. Sonra sırasıyla devam ederiz.
Premium Beat dot com.
Şöyle sırasıyla ürünleri bir çıkartalım.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Evet, şu montajını yapalım.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Evet. Şunu biraz daha yukarı kaldıralım. Hem bu şekilde hem bu şekilde ayarlayabildiğimiz bir stand oluşturduk. Dediğim gibi ister sıcak hava tabancası, isterseniz havya, isterseniz de bir büyüteç bağlayarak şöyle göstereyim. Şu şekilde böyle harika bir stand oluşturduk. Linkini açıklamalar kısmında bulacaksınız. Söylediğim gibi sıcak hava tabancası, havya veya bir mikroskop gibi ürünlerinizi bağlayarak kullanabilirsiniz. Herhangi bir telefon tamiri yapan kişiler veya elektronikle uğraşan kişiler için muazzam bir stand tavsiye ederim. Ürün tabii ki hepsiburada nokta com'dan alındı. Başka internet sitelerinden de bulabilirsiniz. Şu anda burada fiyat vermeyeceğim çünkü değişen kur oranlarından dolayı her an fiyatlar değişebiliyor. Bu ürün zaten Çin'den geliyor. Birçok aparatı da içerisinde mevcut. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.